Merhaba, bugün karavan camlarıyla ilgili detaylı bir video hazırladım. Hangi tip camlar olduğundan, bu camların fiyatından, artılarından ve eksilerinden bahsedeceğim. Ve büyük ihtimal kafanızdaki bu konudaki bütün soruların cevaplarını bulacaksınız. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle genel olarak kullanacağımız iki tip ve az da olsa tercih edilen diğer iki tip olmak üzere toplam 4 tip, 4 farklı çeşit karavan camı olduğundan bahsedelim. Bunlardan birincisi minibüs camları. Yani bildiğiniz minibüsler için üretilmiş camlar. Fakat bunları panelvan araçlara da zaten her panelvanın bir de minibüs hali olduğu için direkt ona entegre edebilirsiniz. Ya da farklı bir aracın camını da panelvanınıza takabilirsiniz. Eğer eğimi tutuyorsa, kasanın eğimi eğer tutuyorsa uygulanabilir, hatta kullanılıyor da. İkinci tip ise karavan camı diye tabir ettiğimiz, bunlar karavanlar için, tekneler için üretilmiş camlar. Bunların da genelde plexiden üretiliyor. Amortisörlü, işte açılıyor belirli bir seviyeye kadar ya da işte sabitleme noktaları da olabiliyor. Belli bir açıda duruyor. Ve üçüncü bir kategorimiz ise karavan camı fakat tamperli camla üretilmiş. Ya bu biraz yerli üretime denk geliyor. Çünkü bu yerli üreticiler bunu yeni yeni yapmaya başlıyorlar, çalışıyorlar. Bunlardan fazla bahsetmeyeceğim. Ve lumbozlar var, tekne için üretilmiş. İşte genelde yuvarlak görürsünüz işte kameraların aydınlatılmasını ya da gemilere uzaktan baktığımızda şöyle yuvarlak yuvarlak ya da şöyle dikdörtgen de olabilir. Bunlar daha çok aydınlatma ve dekor amaçlı olsa da havalandırma için de kullanılabilir. Çok şıktır ama bütün karavanda kullanamayacağımız için bunu da sadece detay olarak vermek istedim. İki tane önemli seçeneğimiz var burada. Karar aşamasında karşımıza çıkan minibüs camları ve karavan camları. Minibüs camları PSA grubu için, bildiğim için söylüyorum. Mesela yan sürgülü camı 450 ile 550 arasında değişen bir fiyatı var. Ama bir karavan camı alırsanız eğer 35'e 60, bu da en uygun markalardan biri. İsim vermiyorum. 1800 TL gibi bir fiyatı var. Doğal olarak büyük bir fiyat farkı var. Hani bir tane için değil de ortalama 6 tane kullanıyorsunuz karavana. Yani hadi siz camı azalttınız 4 diyelim. Farkı 4 ile çarparsanız bile büyük bir fiyat farkı çıkıyor. Ve her şeyden önemlisi, hadi fiyat da önemli değil. Bu gerçekten bizim ihtiyacımız olan bir şey mi? Onu konuşalım. Kimlerin ihtiyacı var, kimlerin ihtiyacı yok. Bunu bir konuşalım.
Arkadaşlar, minibüs camlarının benim için en sevdiğim, en beğendiğim özelliği kolay bulunabilir olması. Yani biz gittik, bir yerde kalıyoruz, cam kırıldı ya da birisi bilerek kırdı. Bunu hemen temin edebilirsiniz. Mesela PSA grubu için ben hiç zannetmiyorum ki Türkiye'nin 81 ilinde de bu cam orada olmasa bile bir gün içerisinde getirilir ve hemen hemen bütün camcılar takabilir. Bu daha çok kırsal kesime giden, işte böyle kalabalık yerlere gitmek istemeyen, şehirden uzaklaşan, hani hafta sonu için değil de daha uzun tatiller düşünen insanlar için önemli bir kriter. Yani gittiğiniz yerde cam kırılırsa orayı bantlayıp poşetle takıp bant mı yapıştıracaksınız, karton mu koyacaksınız? En güzel seçenek böyle kolay bulunan bir cam olup hemen değiştirmek. Dezavantajlarından ilki ağır olması arkadaşlar. Diğer camlar plexiden imal edildiği için, bunlar cam olduğu için boyutu da büyük. Şöyle bir elinize aldığınız zaman ya da bir ayna falan taşıdıysanız tahmin edersiniz ortalama kilosunu ve biraz çıkıyor. Ve bunu 6 ile çarptığınız zaman da bu büyük bir fark çıkartıyor. Kırılır ama dağılmaz. Bu ne demek? Arkadaşlar, tamperli cam bir ısıl işlem yapıldığı için cama vurduğunuz zaman tuzla buz olur. Ön camlarda belki görmüşsünüzdür. Yan camlarda aynı şekilde. Tuzla buz olur ama dağılmaz. Keskin kısım oluşturmaz. Bu da sizlerin güvenliği için önemli bir şey. Net görüş ve çizilmezlik. Bu böyle tek başına bir anlam ifade etmiyor ama plexi ile karşılaştırdığı zaman çok anlamlı. Yani şimdi şöyle düşünün, bir kaliteli olmayan bir dalış gözlüğü, deniz gözlüğüyle baktığınızı düşünün. Nasıl görürsünüz dışarıyı? Aynen öyle. Böyle biraz buğuludur, yani tam net göremezsiniz, renkler tam olmaz. Çünkü kırılma açıları vardır ve o gözlük çok çabuk çizilebilir. Ama camla baktığınız zaman cam gibi çok net dersiniz. İşte arkadaşlar, net görüş ve çizilmezlik camda bizim alıştığımız da bir şey olduğu için bunu insan arıyor. Bir gün plexi bir camdan bakarsanız daha net anlarsınız dediğimi. Hareket halinde açılabilirlik. Evet, yani giderken klimanız yok ya da hava sıcak, çok sıcak, klima açmak istemediniz. Camları açıp seyahat edebilirsiniz. Bu imkanı sağlıyor minibüs camları. Yalıtımı zayıftır. Evet, cam ısıyı iletir arkadaşlar. Yalıtkanlık seviyesi çok düşüktür. O yüzden bu büyük bir dezavantaj. Çok soğuk yerlerde kalıyorsanız işte o zaman bu sizin için ya küçük cam tercih edeceksiniz, az cam tercih edeceksiniz ya da diğer cama kayacaksınız. Yağışta açılmaz. Evet, yağışta açılmaz. Bu arada söylediklerime dikkat ederseniz bunlar Avrupa'daki bazı ülkeler için değil mi? Bizim buranın aksine mesela çok yağış alıyorlar. İşte sıcaklık değerleri bizden çok çok daha düşük. Onların karavan camı kullanması o yüzden daha mantıklı.
Biraz <laughs> maddi durumları da iyi. Ama bize geldiğimiz zaman işte bizde böyle olmadığı için şartlar. Bizde onlarda klimalı araç sayısı çok yüksek, bizde klimalı araç sayısı çok düşük. Panel vanlardan bahsediyorum özellikle. Bunlar hep bizi biraz bu tarafa itiyor. Giderken cam açman gerekiyor klima yoksa vesaire. Öte yandan farklı açılma çeşitlerine dikkat ederseniz 3 artı koydum. Bu çok güzel bir seçenek. Şu an ekrana da getiriyorum. Arkadaşlar farklı açılma seçenekleri var. Yani bütün cam sadece üstü açılan var. Mesela Ducato'nun arka camlarını bilir misiniz? Hem böyle yana doğru açılanı var, hem yukarıdan aşağı açılanı var. Evet, bu çok güzel seçenekler. Burada işte şeyler önemli tabii, işte fitilin ve tahliyenin ona uygun olması gerekiyor. Ama pek çok seçenek var. Özellikle aracınız panel vansa başka araçların camlarını da alıp takabilirsiniz. Bu da sizin çeşidinizi çok arttırıyor. Yani mesela Ducato'ya Volkswagen T5 camı takabilirsiniz eğer eğimi tutuyorsa. O zaman ne yapıyorsunuz? Küçük cam takıp ısı yalıtımını da sağlamış oluyorsunuz ya da daha az kaybolmasını sağlıyorsunuz da diyebiliriz. Sonradan çerçeve ihtiyacı. Bu karavan yapanlar beni çok çok daha iyi anlayacaktır. Şimdi siz camı yaptıktan sonra oraya perde vesaire takmak ya da döşemeyi devam ettirebilmek için bir çerçeve yapmanız lazım. Orada çerçeve yapmak açıkçası biraz zorlar. Peki diğerlerinde bu olmuyor mu? Karavan camının bazılarında kendinden sineklikli ve perde imkanı olduğu için en kötü dış çerçevesi de oluyor. Bundan dolayı biraz da onların montaj kısmı ve sonrası kolaylık sağlıyor. Panel vanlar için bol seçenek demiştim. Zaten ondan biraz bahsetmiş olduk. Yani çok farklı camları alıp takabilirsiniz. Ama aracınız eğer camlı minibüsse orada genelde sabit camı açılan modeliyle değiştirmek dışında çok bir seçenek kalmıyor. Ya da işte tekrardan oraya saç kaynatacaksınız vesaire vesaire. Onlar da uzun iş. Fitil sistemi ısı kaybı yaratması. Evet, bu çok büyük bir negatiflik. Şimdi bakın burada ısı yalıtımının kötü olduğu iki nokta var bu tarz camlarda. Birincisi malzeme, materyal, cam. Isı iletim değeri yüksek. Yani A noktası sıcak, B noktası soğuksa ısı A'dan B'ye transfer oluyor ve kolayca.
İkinci bir dezavantaj ise fitil sistemi. Bunlarda bir cam şöyledir, yani kayar buraya gelir. Doğal olarak bu sistemde burada sürekli bir fitilin durması lazım. Çünkü iki cam birbirine yapışmıyor. Arada fitil olacak ki böyle kaysın. İşte o aradaki fitil arkadaşlar zamanla kötüleşir. Hatta ilk hali bile çok iyi değildir. Bu da çok büyük kayıplara sebep olur. Ama dediğim gibi yani şimdi sonuçta Erzurum'da, Sarıkamış'ta değilseniz hani o kadar da şey değil, o tolere edilebilir değerler. Evet, minibüs camları ile ilgili söylemek istediğim her şeyi söyledim. Geldik karavan camlarına. Arkadaşlar karavan camlarının öncelikle plexiden yapıldığını hatırlatayım. Plexi cam gibi değildir. Belki plexi bir şeyler kullanmışsınızdır. Bu biraz çizilmeye yatkın bir malzeme ve maalesef mesela benim denizcilikle uğraşıyorsunuzdur belki, deniz gözlükleri zamanla sararır. Ya da böyle plastik zamanla sararır, kullanmışsınızdır. Bunlar da arkadaşlar maalesef zamanla sararmalar gerçekleştiriyor. Araba farlarımız değil mi? O mesela plexi. Araba farlarımız zamanla sararıyor, böyle biraz matlaşıyor. Böyle bir buğulu bir görüntü oluşturuyor. Ve oradan da siz etrafa baktığınızı düşünün. Yani oradan manzaraya baktığınızı düşünün. Çok keyif almazsınız, emin olun. En büyük dezavantajı bu. Amortisör sistemleri de bazen sorun çıkartıyor. Açma kapama mekanizmaları bazen işte o kısımlarda sorun yaşayabiliyoruz. Özellikle bilmeyenler kırıyor. İşte karavanınıza misafir geliyorsa vesaire. Çift cam seçeneği var bunlarda arkadaşlar. Çok büyük bir avantaj. Çift cam kullanırsanız büyük bir ısı yalıtımı yaparsınız. Çünkü boşluk, vakum dediğimiz şey ya da arada bir hava tabakası en güzel ısı yalıtımıdır. Bu aynı zamanda ses de yalıtımını sağlıyor. Yağmurda açabiliyorsunuz çünkü şöyle açıldığı için yani içeriye yağmur almıyor tabii, açıya da bağlı da. Evet, kötü görüş ve plexi ve cam farkından bahsettik zaten detaylı. Sıcakta sararma, çizilme, çatlamalar gerçekleşiyor maalesef. Bu da zamanla oluyor tabii, hemen birdenbire aldığınız hemen bir yılda olmuyor. Kırıldığı zaman hemen tamir edilememesi, hemen aynı ebatta cam bulunamaması. Şimdi örnek veriyorum, Muğla'nın Köyceğiz'desiniz. Sandras Dağı'na çıktınız. Çok güzel bir yer, tavsiye ederim. Çıktınız orada güzel bir kamp yapıyorsunuz. Birden işte kaza oldu, bir şey çarptı. Siz bir eşyayı taşırken çarptınız, elinizde bir şey oldu ya da belki hani kötü, olumsuz bir olay başınıza geldi. Camınız kırıldı. Ne olacak bu cam? Ya siz hadi aşağı indiniz, Köyceğiz'e indiniz. Köyceğiz'de o ebatta cam bulamadınız.
Nereye gideceksiniz? Fethiye'de işte bir karavancı firması var bildiğim ya da işte oralarda varsa var. Orada hadi karavan firması var ama onda o ebat cam var mı? Bunların hepsi soru işareti. Yani ama böyle hafta sonu yani çok uzun mesafe gitmiyorsunuz, hafta sonları yapıyorsanız bunu da dert etmeyin. Eğer geri tekrar büyük şehre dönüyorsanız 3-4 gün ardından bunu da dert etmeyin. Hafif arkadaşlar. Aslında camdan daha sağlam. Ama kötü niyetli birinden bahsedelim. Kötü niyetli birisi bir karavan camına bakıyor, bir de minibüs camına bakıyor. Sizce hangisi daha kırılabilir diye düşünüyordur? Evet, kesinlikle karavan camı daha kırılabilir geliyor dışarıdan bakan insanlara. Böyle bir imaj var. Hani o plastik gibi ya, bu kolay kırılabilir imajı veriyor. Maalesef bu da hırsızlar için bir farklı bir şey doğuruyor. Yani biraz önünü açmış gibi oluyoruz. Onun haricinde hafifliği kesinlikle cama göre bayağı hafif. Kendinden sineklik ve perde imkanı çok büyük bir avantaj. Hazır geliyor. Normalde onu da yaptırırsanız bu 450, 150 ile 200 lira arasında bir eklemeniz gerekecek. 650'ye gelecek o zaman. Bir de işçilik tabii. Ya alacak mısınız, yapacak mısınız, yaptıracak mısınız vesaire. En büyük sorunlardan biri açık unutulma. Yani siz açık unuttunuz. Dediniz ki ya karavanı biraz ileriye çekeyim. Orada hafiften bir dal var. Dala takıldı. Direkt kırılabiliyor arkadaşlar. Birleşim yerinden kırılabiliyor. Kilit sisteminden kırılabiliyor. Ve giderken açamıyorsunuz doğal olarak. Çünkü belli bir açıyla duruyor. O hani hem kötü bir sirkülasyon hem de camın kırılmasına sebep olabilir. Ve konum olarak yani şimdi bizim Türkiye'de genelde karavanda tek tip var. Hani standart model dediğimiz kapıdan giriyorsunuz, sürgülü kapıdan, sol tarafta mutfak, karşınızda oturma grubu, arkada yatak, banyo bu. Bu sistemde çok ihtiyaç olmasa da aslında pek çok çeşit, farklı çeşit karavan modeli var. Ama bu modellerde arkadaşlar bizim sürgülü kapılar şöyle gelip arkaya doğru gidiyor. Yani şöyle açılıp arkaya doğru geliyor. Sürgülü kapının hemen arkasına maalesef bu camları kullanamıyorsunuz. Çünkü eninde sonunda açık unutursunuz ya da unutulabilir ve kırılabilir. Eğer öyle bir yer kullanıyor, öyle bir yer için cam bakıyorsanız kesinlikle bunu silin. Yani hareketli bir yere, kırılma ihtimali olan bir yere denk gelmemesi lazım.
Geldik üçüncü ve dördüncü, yani az bahsedeceğim maddelere. Arkadaşlar bu daha çok yerli üreticiler yapıyor. Ben çok destekliyorum. Umarım çok çok daha güzel şeyler yaparlar. Umarım ileride bunların hepsini sileriz, herkes buraya yoğunlaşır. Ama benim gördüklerim, benim incelediklerim, ben amortisörlerini beğenmedim. Birdenbire çok güçlü açılıyor. Tamam, bu ayarlanabilir. Biliyorum, Newton değerleri var. Çalışma mesafeleri var, santimetreleri. Buna göre değer bulunabilir, değiştirilebilir. Ama benim baktığım güzel değildi. Kilidini ve fitilini de beğenmedim aynı zamanda. Çünkü zor kapanıyordu. Hani tamam fitil çalışır ama işte burada Ar-Ge devreye giriyor. Yani maalesef ilk ürettikleri böyle bir olmuyor. Zamanla eminim düzeltecekler. Zamanla eminim çok güzel yapacaklar. İnanıyorum yürekten. Geldik lumboza. Arkadaşlar lumboz tekne camı dekoratif olarak çok şık duruyor. Yani tuvalette kullanabilirsiniz. Arka kapı, arka açılan kapılara iki tane koyabilirsiniz eğer panel varsa. Çok güzel, çok şık duruyor. Boyutunun küçüklüğünden dolayı da özellikle yüksek araçlarda camdan sonraki mesafe koyarak ranza tipi yataklarda çok daha ferah bir ortam sağlanabilir. Ve bence fiyatı da makul yani böyle bir lumboz 170 lira, 21 santim çapındaki dairesel bir lumbozdan bahsediyorum. Dikdörtgenimsiler de yaklaşık 200-250'den başlıyor. Gene pahalı değil bence. Arkadaşlar camlar konusunda söylemek istediklerim bunlar. Daha başka bir videoda ise cam, nerede nasıl cam seçilir? Yani yatak kısmına cam konulmalı mı? Nasıl bir cam konulmalı? Ya da işte kapılar, açılan arka kapılara nasıl bir cam tercih edilmeli? Camın yönü ne tarafa bakmalı? Açılan kısım nasıl olmalı? Güvenlik için nasıl tedbirler alınmalı? Bu camlar nasıl kırılıyor? Dan çok bahsetmeyip nasıl kırılmıyor? Nasıl güvenlik önlemi alınıyor? Ondan da bahsedeceğim. Çünkü bazen kadın karavan severler, hanımlar güvenlik endişelerinden bahsediyorlar. Arkadaşlar her şeyin tabii bir yolu varsa bir de karşı koyma yolu var. Biz bunu bilirsek buna da önlem alabiliriz diye düşünüyorum. Böyle şeyler için, böyle endişeler için, kötü olaylar için büyük zevklerinizden, hayallerinizden kesinlikle vazgeçmeyin. Her şeyin bir önlemi vardır, her şeyin bir tedbiri alınabilir. Söylemek istediklerim bunlar. Umarım faydalı olmuştur. Ben kendi aracımda biraz daha doğada kalacağım diye minibüs camları tercih ettim. Belki ilerideki bir aracımda Yatak kısmındaki bir camı karavan camı tercih edip diğer kısımları minibüs camı tercih ederim. Bu arada ben fazla cam açmayanlardanım. Yani çok fazla cam açmak istemeyenlerdenim. Hem ısı yalıtımından dolayı hem güvenlikten dolayı. Yani benim kalacağım yerler biraz öyle yerler olacağı için ben bunu tercih ediyorum. Yoksa ferah olmasını istiyorsanız, manzaranın tadını çıkartmak istiyorsanız tabii ki camdan mahrum bırakmayın kendinizi. Söyleyeceklerim bunlar. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.